Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir narsist konusu konuşacağız arkadaşlar. Bana bu konuda çok fazla soru geldi. Narsist terk edildiğinde ne hisseder? İşte e, narsisti terk ettiğimizde bize tekrar geri dönme çabasında bulunur mu? Nasıl bir e, yol haritası izler? Biz bu durumda neler yapmalıyız? Bu durumda nasıl başa çıkmalıyız? Bunlarla alakalı çok fazla soru gelmiş. O yüzden bugünkü konum narsisti terk ettiğimizde narsist ne hisseder olacak? Aslında çok e, düşük bir egoya sahip ama yüksek bir egoymuş gibi göstermeye çalışan biri var karşınızda. Çocukluk zamanında çok fazla acı çekmiş, çok fazla görülmemiş, onaylanmamış, değersizleştirilmiş ve yaşadığı tüm bu olumsuzluklara karşı da bir savunma sistemi olarak narsistik kişilik bozukluğu oluşturuyor. Ve ilk etapta çok çekici, çok can canlı gelebilir size. İlk etapta aynalama döneminde sizi sizden alır, aşık olursunuz. Ama sonra aşık olduğunuzda bin bin pişman olursunuz. Çünkü sizin o güzel duygularınız birden şekil değiştirir. Onun hareketleriyle tabii ki birden şekil değiştirir. Ve o duygular artık size çok fazla acı vermeye ve zarar vermeye başlar. İşte biz buna zaten zehirli toksik ilişki dediğimiz bu. İlişki sizi beslemiyor, ilişki sizi zehirliyor, ilişki size kötü gel- gelmeye başlıyor. Ve kötü geldiği halde bu ilişkiyi bazı bağımlılıklardan ve aynalama dönemindeki o güzel günlerin hatırına sürdürmeye çalışıyorsunuz. İşte buna biz toksik, zehirli ilişki diyoruz. Size zarar veren ilişki. Şimdi e, aynalama döneminden değersizleştirme dönemine geçildiğinde kurban vasfında dediğimiz kişi, narsistin kurbanı, e, bir şok etkisi yaşıyor. Şok oluyor. Ne oldu? Ne değişti? Neden böyle oldu? Ve kendini suçlamaya başlıyor benim yüzümden. Çünkü narsisti suçlarsa eğer bu ilişkiyi bitirmesi gerekecek. Ya da işte narsisti suçladığında çok fazla tepkiyle karşılaşacak, bunun farkında. Bu sefer hem narsist hem de kendisi kendisini suçlamaya başlıyor. Ve ilişki için çırpınmaya, elinden geleni yapmaya başlıyor kurban. Ama narsist ne yapıyor? Değersizleştirme, manipülasyon, gaslighting vesaire bu, bu tarz narsistik beslenme dediğimiz taktiklerini ilişki içerisine arttırarak devam ettiriyor. E bu durumda kurban daha da kendini değersiz hissediyor, acı çekiyor, bütün ruhsal dengeleri, ayarları bozuluyor ve e, daha da çırpınmaya, daha da narsiste tutunmaya, daha da narsiste böyle yapışmaya başlıyor ve narsist bu durumdan beslendiği için o geldikçe itiyor, o geldikçe itiyor ve en sonunda aslında kurbanda yavaş yavaş bir ayılma gerçekleşiyor. Yani benim yaşadığım şey normal değil. Benim yaşadığım şey normal değil. Peki ben bunun içinden nasıl çıkacağım? Bir mücadele etme dönemi vardı. Geçenlerde o narsisten kurtulmak adlı e, videomda anlattım aslında hepsini detaylıca. Kendimi tekrar etmek istemem. Oradan izleyebilirsiniz. Yani artık kurban ayıldığında diyeyim, Ve narsisti bırakmak istediğinde, eğer narsist için hala bir beslenme kaynağı ise narsist e, çok fazla bu duruma bozulacaktır. Yani kendisini çok kötü hissedecektir. Şimdi eğer birisi bitirecekse bu ilişkiyi, bu ilişkiyi bitiren kişinin narsist olması gerekiyor. Narsistin egosu bu bırakılmayı, terk edilmeyi kabul edemez çünkü. O mükemmeldir. Bırakması gerekiyorsa onun bırakması gerekir. Yani eğer hala bir beslenme kaynağıysanız onun için, onun gözünde sizi kesinlikle kaybetmek istemeyecektir. Ama artık hani dediğim gibi posanız çıktıysa bu narsistik istismar sonucu artık özgüveniniz, özdeğeriniz, her şeyiniz yerle bir oldu, ayarlarınız sıfırlandı vesaire. Bunların hepsi olduysa siz artık onun gözünde çok bir anlam ifade etmiyorsanız, sizden beslenebileceği bir şey kalmadıysa da yine de sizin terk etmenizi kabul edemez. Allem eder, kullem eder, tekrar sizi işte o aynalama dönemiydi, işte idealize etme dönemiydi, hediyeler, işte beraber tatile gidelim, işte pişmanım, çiçekler yollar iş yerinize, sizinle tekrar bir araya gelmek için yolunuzu keser, önünüze geçer, kapıda yatar, hastalanır yani bedensel olarak hastalanır belki. O derece çünkü bu durumu hazmedemez. Terk edilmeyi kesinlikle hazmedemez. Bu sizi sevdiği için değil kesinlikle bakın. Sizi besin kaynağı olarak görüyorsa da, sizi besin kaynağı olarak görmüyorsa da artık bu kesinlikle sizi tekrar geri kazanma çabası, çabası sizi sevdiği için değil. Bu sadece kendi kişisel, kendi iç dünyasındaki o değersizlik boşluğu, kendi o kişisel bozukluğuyla alakalı bir durum. Sizi tekrar elde edecek, İstediği o, yani istediği o. Sizi tekrar elde edecek. Eğer siz artık onun için besin maddesi değilseniz elde ettikten sonra kendisi terk edecek zaten. Bu yani iki çarpı iki dört kadar kesin bir sonuçtur. Ama hala siz onun için bir besin maddesiyseniz sizi ilişkinin içerisine çekmek için elinden geleni yapacaktır. Aynalama dönemini tekrar yaşayacaksınız. Eğer, eğer ki onun o tuzaklarına düşerseniz aynalama dönemi çok kısa sürecek ve anında sizi birazcık ilişkinin içerisine çektiğini, birazcık tekrar kendine bağladığını hissettiği anda değersizlik dönemine tekrar döneceksiniz ama bu sefer ilk etaptaki değersizlik dönemine göre birkaç fazla kat daha ağır bir istismar olacak yaşadığınız şey. Narsistin siz terk ettiğinizde e, yapacağı aşamalar ne, uygulayacağı aşamalar ne? Bundan bahsedelim. Birinci aşama, örnek veriyorum, diyorsunuz ki ben artık senden ayrılmak istiyorum, olmuyor bu. Yürümeyecek bu ilişki. Birinci aşamada diyeceği şey, e, tamam sen bilirsin. Hiç fark etmez.
Çünkü kendinden ödün vermek istemiyor. Çünkü sizin blöf yapabileceğinizin farkında. Siz bağımlı bir psikolojiye sahipsiniz. Bağımlılar genel olarak terk etmeye çalışır, terk eder, geri döner. Sürekli o bir e, bağımlılık döngüsü dediğimiz bir döngünün içerisindedir. Bir türlü bırakamaz, bir türlü tekrar küpçü dükkanına geri dönme eğilimleri vardır ve narsist bunu çok iyi bilir. O yüzden sen bilirsin diyor ya. Keyfin bilir yani, beni bağlamaz. Sen kaybedersin. Daha sonra bakıyor ki işler ciddiye bindi. Siz ciddisiniz. Elden gidiyorsunuz artık. Bu sefer sizi suçlamaya başlayacak. Yani ya sen ne biçim insansın ya. Bizi bu hale getirdin. Biz nasıl güzel günlerden geçtik. Sen hep senin yüzünden oldu. Şöyle yaptın, böyle yaptın, böyle ettin vesaire. Hep senin yüzünden oldu. Hep sen bizi bu hale getirdin diye sizi suçlamaya başlar. Üçüncü aşamada vicdan yaptırmaya çalışır size. Çocuklarımız var, anasız babasız mı kalsınlar? Biz bu ilişkiye çok emek sarf ettik. Sen benim ne kadar nasıl çırpındığımı görmüyor musun? Sen benim neler neler yaptığımı görmüyor musun? Birkaç tane iyi yaptığı şey vardır. Onları sıralar. Bak şunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Ben daha ne yapayım senin için der. Yine vicdanınıza oynar ve gizliden sizi suçlamaya çalışır. Baktı ki bunda da bir sonuca ulaşamadı. Bunda da bir sonuç çıkmadı yani ortaya. Ne yapacak peki? Artık aynalama dönemini zirve şeklinde size yaşatmaya çalışacak ama onun öncesinde büyük bir pişmanlık yaşadığını, kendisinde suç olduğunu, tamam her şey senin, senin istediğin gibi olacak, haklısın, ben çok hata yaptım, senin kıymetini bilemedim demeye başlayacaktır ama bu kesinlikle içten gelen bir pişmanlık değildir. Bu tamamen bir kurgusallık, bu tamamen bir tiyatrodur. Ve narsistin kafasında zaten bir tiyatro vardır ve kendisini izlemeyi çok sever. Bu şekilde pişmanlık numarasıyla kandırdığında kendi kendine bak nasıl yine ikna ettim, bak nasıl yine becerdim, bak nasıl yine ilişkiye çektim onu şeklinde kendi egosuyla alakalı bir tatmin yaşayacaktır aslında. Hiçbir şey sizinle ilgili değildir. Hiçbir şey size değer vermesiyle ilgili değildir. Hiçbir şey sizi sevmesiyle ilgili değildir. Hiçbir şey pişman olmasıyla ilgili değildir. Her şey onun o düşük egosunu çıkarma çalışmasıyla ilgilidir. O kadar çok küçüklüğünde acı çekmiş, o kadar çok istismara uğramış, o kadar çok değersizlik hissetmiş ki o içerisinde o kadar kocaman kara delik gibi bir boşluk var ki onun. Onu doldurmak için, sadece onu doldurmak için yapıyor bütün davranışlarını. Sizi değersizleştirirken de onu doldurmaya çalışıyor. Sizi manipüle ederken de onu doldurmaya çalışıyor. Sizi tekrar ilişki içine çekerken de onu doldurmaya çalışıyor. Pişman olmuş gibi görünürken de, seviyormuş gibi görünürken de o değersizlik hissini doldurmaya çalışan kişilik bozukluğu olan biri var karşınızda arkadaşlar. Ve siz eğer bu ilişkiye geri dönerseniz, eğer onun bu pişmanlık oyununa kanıp tekrar bu ilişkinin içerisine girerseniz, İnanın bana birinci aşamada yaşadığınızdan daha fazla ikinci aşamada daha fazla istismara uğrayacaksınız. Daha fazla hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Bir narsistin değişmesi çok zor bir mesele. Tabii ki tedavisi var. Tabii ki e, yani şöyle genel olarak tedaviyi kendileri kabul etmiyorlar. Farklı bir konuyla ilgili gittiklerinde psikoloğa narsist oldukları ortaya çıkıyor ve tedavi olabiliyorlar. Ama çok düşük bir oran bu. Genel olarak narsistler tedavi olmuyor. Zaten tedaviyi reddediyorlar. Narsist olduklarını reddediyorlar. Onlara göre kendilerinde bir hata yok. Onlara göre hata sizde. Siz sıkıntılısınız, siz problemlisiniz. O size katlanıyor. Yani pişman olduğunu söylediğinde, sizi tekrar ilişkinin içine, içerisine çektiğinde, en küçük bir zaafınızda, yine en küçük bir ona bağlanmanızda, en küçük bir tamam ya işte artık tava geldi yine dediğinde çok fazla değersizleştirmeye, çok fazla manipülasyona, çok fazla suçlamaya, aşağılamaya, hor görülmeye maruz kalacaksınız. Ben size şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Bir narsistle hayat geçirmek çok zordur. Bütün ayarlarınız, bütün dengeleriniz bozulur. Ne olursa olsun, neden olursa olsun, sebep ne olursa olsun onu bırakamamanızın nedeni kendi içinizde ekonomik problemlerim yüzünden bırakamıyorum diyebilirsiniz. Ailem baskı yapıyor, bırakamıyorum diyebilirsiniz. Çocuklarım var, bırakamıyorum diyebilirsiniz. Peki bunların hepsini düşündüğünüzde acaba gerçekten bunlar yüzünden mi bırakamıyorsunuz? Yoksa ona geliştirdiğiniz bağımlılık psikolojisi yüzünden mi bırakamıyorsunuz? Zaten belki de bu kişinin size bu kadar narsistik istismar uygulamasının bir nedeni de sizin geliştirdiğiniz bağımlılık psikolojisi olabilir. Bu bağımlılık psikolojisi yüzünden onun gösterdiği narsistik kişilik bozukluğu eğilimleri daha da kabararak beslenecektir. Sizin bağımlılığınız arttıkça onun narsistik istismarı büyüyecektir, kabaracaktır, kabaracaktır. Çünkü o sizin bağımlılığınızdan besleniyor. Çünkü siz ne kadar bağımlıysanız o kadar narsistik istismara maruz kalacaksınız. O kadar açıksınız, kapılarınızı açıyorsunuz. Ben bağımlıyım, ben teslim oldum diyorsunuz. Bana ne yaparsan yapabilirsin diyorsunuz. Ve bu onun istediği şey. Bu zaten onu arıyor. E bunu anladığı anda da zaten sizi eziyor, eziyor, eziyor. Yani kafanızda ne sebep, yani kafanızda onu terk etmemek için, ondan ayrılmamak için ne sebep üretiyorsanız, buna kendinizi inandırmaya, çevrenizdekileri inandırmaya çalışıyorsanız da lütfen acaba bağımlı mıyım? Acaba bu konuşan kişi doğruyu söylüyor olabilir mi diye bir düşünmenizi tavsiye ederim. Eğer bağımlı olduğunuzu düşünüyorsanız da lütfen bir bağımlılık tedavisi alın.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yararlı olabilmiştir bu video. Ee, videoların devamı için videomu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, sorularınız varsa alta belirtin lütfen. Ee, sorularınıza yönelik eğer kısaysa orada cevap vermeye çalışıyorum. Uzunsa mutlaka video çekmeye çalışıyorum. Çok fazla soru olduğu için bazen her e, soruya yetişemeyebiliyorum. Lütfen mazur görün beni. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın.